Selam arkadaşlar, selam. Biraz karanlıktayız arabada. Crailsheim'a doğru yol aldık, gidiyoruz. Yeşim bugün okuldan gelirken dosyasını e, trende unutmuş. Dosya şimdi Stuttgart'a kadar gitti. E, bu tarafa doğru, Crailsheim'a doğru yol aldı. Geliyor Yeşim'in dosyasını. Biz de onu almaya gidiyoruz. O arada da çocuklar da dedi ki anne bizim birkaç okul e, malzememiz eksik. Onu da alalım. Hadi bakalım. Yarım saat önceden çıktık. Okul malzemesine ne bir yarım saati, bir saat öncesine çıktık. Ee, hem onları tedarik edelim hem az gezelim. Bu arada da sizin halınıza hatırınıza sormadım. Karanlıktan beni de görmüyorsunuz. Umarım hepiniz de iyisinizdir güzel dostlarım. Bize soracak olursanız çok şükür Allah'ıma bizler de iyiyiz. Hadi hep birlikte günümüze başlayalım diyeceğim ama akşam oldu.
Alles gut.
Akşam saat kaç biliyor musunuz? Saat altıya geliyor ve zifiri karanlık. Ee, hadi bakalım. Az da şu tarafı gösterelim. Karanlığı bir de öyle görün. Simge size el salladı. <laughs> Hadi günümüze başlayalım. Akşamımıza başlayalım. Nasıl bir kupa ama değil mi? Böyle hep el tutman lazım. Şimdi de Crailsheim'in bir milyoncusuna girelim arkadaşlar. Bakalım buralarda ne var ne yok. Burada ne alırsan al hepsi bir euro on cent.
Tarif kitapları, okuma kitapları. Hepsi bir euro on sent. Şurada da hediye kağıtları var. Hediye kartonları. Çeşitli çeşitli plastik kaplar. Bunlar hepsi bir euro on sent. Şu çok güzel. Bakın. Şunlar da sufle kapları. Fırına giren dayanıklı. Şu yukarıda da baharatlar. Moplar arkadaşlar ama hiç de kaliteli değil yani, fiyatı gösteriyor her şeyi zaten. Mandallar zaten kırılıyor hemen. Bu fiyata alınır. Okay. Arkadaşlar bakın, Bonita diyen bir marka dükkanı yani kapanıyor. Burası kapanıyor. Misal şu Street One var, ayakkabı dükkanı. Onun yanında bir tane depo, süs eşyası, mutfak gerekçeleri yani ev dekoru satılan bir dükkan kapanıyor.
E,
Niye? Çünkü korona sebebine gerçekten herkes enflasyon. Bir e, kasaba yani büyük burası. Burada çarşı ortasında iki tane dükkan kapanıyorsa ne demeli ki gerçekten durum vahim. Bakın Noel geliyor. Bu çarşı olduğu gibi hep şu lambalarla süslendiriliyor. Ta şöyle döndüreyim sizi. Aşağıya kadar.
Haftaya bunlar artık yanmaya başlarlar. Şimdi T T Bokmaya'yı görün. Şöyle yandan komple binayı hep böyle ışıklandırmışlar. Bir de size öbür taraftan göstereyim hemen bunu. Bir de burası da kuyumcu. Şöyle dışarıdan vitrin gezelim. Saatlere de bakalım. Fiyatlarını da görün. Almanların altınları bizimkiler gibi şaşalı değil arkadaşlar. Böyle sadedir daha.
Ihre nächsten Anschlüsse R E nach Stuttgart Hauptbahnhof. Abfahrt neunzehn Uhr zweiundvierzig von Gleis drei, direkt gegenüber.
Oh. Geç geliyor. Yeşim, bir daha dosyanı unutacaksın mı?
Ja, bilmem belki.
Belki mi? <laughs>
Hallo, ich bin eine kleine Gangsterin.
Danke. Kızım geri niye geliyorsun haydi? Bir daha unutacaksın mı? <laughs> Yeşim.
Wer ist nach Nürnberg?
Bu tren ta ekstra senin için buraya geldi. Bak nasıl getirttirdik ama treni. Arkadaşlar biz sofraya şimdi geçiyoruz. Taze fasulye yapmıştım. Bulgur pilavı pişirdim. Turşu koydum üzerine. Azak turşusu. Bir de şu dün kahvaltıdan artmıştı ya. Artma ne demek? Hani ince ince doğramıştım. Dün benim vlogumu izleyen arkadaşlarım zaten bilir. Onu ne güzel alazladım. Yani havuç taratoru gibi yaptım. O beyazı da lahana, yer lahanası. Biz şimdi soğutmadan soframıza geçelim. Bereketli olsun bize.
Bir de şu ocak silindi mi? Şundan arkadaşlar yarın yahni çeviririm. Yahniye döner eti kaldı biraz. Şunu Mahmut salatayla işe götürürüm dedi. Şurada taze fasulyemiz var. Bunu da buzdolabına koyayım. Zaten zeytinyağlı. Ara ara yenilir yarın. Bayağı bir atraksiyonlu günün <laughs> sonuna geldim arkadaşlar. Sabah yıldız çocukları için ben de bir yıldız bebek annesiyim arkadaşlar. Ee, Würzburg'daki hastane pantolonlar sipariş etti. O siparişlerimi hallettim. Würzburg'a bu sabah götürdüm. Ondan sonra okulumuzdan telefon geldi. Ajandama aslında her bir şeye not alırım ama o heyecanın içinde ajandama bakmaya akıl etmedim. Öğretmen <laughs> yanlışlıkla e, bugünü yarın zannedip yarının randevusu için beni onay, bana onay, benden onay almak için beni arıyor ve diyor ki şu saatte diyor randevunuz var diyor, katılıyorsunuz değil mi? Ben de diyorum evet evet katılıyorum diyorum. Çünkü tam da zamanım var. iki saat zamanım var. Yolumda orada, yani Würzburg'dan okulun olduğu, olduğu yer bir buçuk saat falan mesafede. Neyse okula gidiyorum. Başka bir çocuğun annesi de gelmiş o saatte. Ondan sonrasına e, kadından biz böyle birbirimize bakıyoruz. Ondan sonra dedi ki randevun ne zaman? Ben hemen dedim açtım ajandama baktım. O zaman dedim ki oh benim randevum yarınmış. Neyse öğretmen çıktı o anda. Ondan sonra kadın da böyle dosyasının üstünde diğer annenin ismi yazıyor. İşte kim gelecek, hangi çocuğun annesi gelecek ya da babası gelecek diye. Ondan sonra öğretmen özür diliyor, özür diye bir kaldı. Neyse ne yapalım. Ee, ev, evime geri geldim. Ondan sonra vlog falan daha açamadım. Yemek falan işte telaşına, ortalığı falan toparla. Çocuklar gelecek, yetişecek işte şöyle böyle. Neyse arkadaşlar. Burayı bayağı uzattım. Ondan sonrasına akşam <laughs> bizim kafalarımız nerede kaldıysa analı kızlı bir gün. Yeşimciğim de işte okuldan gelirken gördünüz onları. Ee, çok önemli bir dosyayı trende unutuyor arkadaşlar. Ondan sonra o telefon şeyi trafiğine dosyanın peşine düştük. İşte neyse trafik en sonunda bulundu. Ondan sonra biz de onun saatine yakın Crailsheim'a gittik. Çocuğumun dosyasını alabildik. Çok şükür Allah'ıma ki atmamışlar. Olur ya bir e, trende olan bir kişi çantasına sokar çöpe atar. Olabilir. Her şey olağan bir işler. E, o, yani buraya kadar. Umarım yine de severekten ve beğenerekten izlediğiniz böyle işte böyle bir vlog oldu bugün. E, şimdi de yorumlarımıza geçelim. Bir de yorumlarımıza geçmeden öncesine size yaptığım bir güzelliği daha göstermek istiyorum. Böyle ara ara göstereyim diyorum size. Gerçi o pantol, bebek pantolonlarını dikip göstermedim ama bir dahakine inşallah, çünkü yaptığım bir işi hemen yapıp paketlemek istiyorum ki diğer siparişime geçeyim. Yoksa çünkü karışıyor. E, kafam karışıyor. Yalan söylememe gerek yok. Bakın bu da uyku kapanı. Rüya kapanı, ha öyle diyorlar. Böyle ışıkla hazırladım bir tane kız bebeğimize. Nasıl olmuş sizce?
Böyle. Şimdi de yorumlarımıza geçelim. Uy. İki yoruma geliyoruz bugün. Hamide Koyuncu arkadaşlar. Bu arkadaşımız da Tokatlıymış. Ondan sonra tam benim memleketimden Niksar'dan çıktı kendisi. İlk zamanlardan beri izleyen bir tane arkadaşım kendisi. Hamide Koyuncu kendisinin ismi. Buradan öpüyorum seni tatlım. Teşekkür ediyorum bütün desteklerin için şimdiden. Şimdi okuyayım. Semracığım merhabalar. Güzel bir kahvaltı sofrası hazırlamışsın maşallah sana. Ee, yine severek izledim seni ve Mahmut kardeşimi. Allah'a emanet olun. Sen de Allah'a emanet ol güzelim. Ee, ve ev turunuzu sabırsızla bekliyorum inşallah. İnşallah en yakın zamanda gelecek. Ondan sonra ikinci yorumumuza da böyle eridi.
Böyle içim içim böyle.
Gece yarısını geçiyoruz şu anda. Türkiye'de bizden iki saat e, geç, geçkin. Ondan sonra şöyle yazmış Meltem Taşçı arkadaşım. Şu saatte uykumu feda edip izliyorum. Gözlerim kapana kapana kurban olurum ben sana. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten arkadaşlarım izliyorsunuz. Bazılarınız diyor iki iş iki arada izliyorum seni. E, samimiyetini çok seviyorum. Gerçekten siz varken biz buradayız. Bizi desteklerseniz, çekiliş içinde geldiyseniz, sadece çıkmazsanız ve devam, devam izlerseniz gerçekten çok ama çok daha çok teşekkür ederim. Ee, bizle kalın, bizleri destekleyin, bizi arkadaşınıza, eşinize, dostunuza tavsiye ederseniz çok memnun edersiniz. Bir like, bir aboneliğinizi de eksik etmezseniz daha da seviniriz. Bir dahaki vlogumuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle, saygıyla kalın tabii ki. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle, saygıyla dedim arkadaşlar ama gitmeyin. Bundan sonra e, sabah daha ekleyeceğim arkasına bunun. Çekiliş. Kim kazandı? Bakalım bakalım. Bundan sonra izleyin.